Herkese GTA Vice City'nin Türkçe dublajının yepyeni bölümünden daha merhaba arkadaşlar, ben Vakkas. Bugün sizlere beraber kaldığımız yerden GTA Vice City'nin Türkçe dublajına devam edeceğiz. Hayırdır polis abi, bir sıkıntı mı var? Ha. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız en son İspanyol'un görevlerini yapmıştık ve sizlerle beraber Haitililerin anlaşmasını bozmaya gitmiştik. Şunu şöyle kapatalım. Şimdi bu bölüm sizlerle beraber kaldığımız yerden C görevine gidip, yani Cortez'in görevine gidip ona yardım edeceğiz. Videoya geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve yorum yazarsanız çok sevinirim. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Şimdi bu mod artık oyunun yeni versiyonu. Yeni versiyon dediğim V1.2 mi denir artık? Birinci versiyonun yeni versiyonu diyelim. Artık modda şöyle görüyorsunuz, arabalara yeni jantlar eklemişler. Bence çok iyi olmuş. Şöyle uzakta bir tane Tofaş gidiyordu. Onu yakalarsam göstereyim. Şöyle oyuna Tofaş eklemişler. Daha bir ton yenilik var. FPS modu falan eklemişler ama ben daha önceden eklediğim için fark etmez. Bir de oyuna en sevdiğim şey serbest kamera modu eklemişler. O da şu oluyor. Artık Tommy'ye bu şekilde bakabiliyoruz. GTA Vice City'nin orijinalinde hatırlarsanız sadece böyle bakabiliyorduk. Artık bu şekilde de bakabiliyoruz Tommy'ye ve şöyle bir nişan şeyi getirmişler. Bu da bence çok güzel olmuş. Şimdi ben oyuna ayrıyeten bir grafik modu kurdum. O da şöyle açılıyor. Gördüğünüz gibi bu da yansıma modu. Bu şekilde oyunu oynayıp devam edeceğiz hikayemize. Bu arada oyunu, daha doğrusu modun yapımcılarına buradan teşekkür ediyorum. Şu Cheetah hatırlarsanız önceden Opel Astra mıydı neydi? Bunu değiştirip daha böyle kaliteli araba markası yaparsanız sevinirim dedim. BMW yapmışlar. Bence gayet de güzel olmuş. Şöyle. Geçen bölüm hatırlarsanız Galatasaray forması var sadece demiştim. Bunun üzerine tüm bu takımların formalarını getirmişler. Bugün de o yüzden Fenerbahçe formasıyla takılacağım. Trabzonspor'u da eklemişler. Burada normalde bu kadar çok seçenek yoktu. Ben eski modla bu modu birleştirince ikisi birbirine girdi. Onu da söyleyeyim. Ben burada bugün Fenerbahçe formasını giyeceğim ve bugün böyle takılacağım. Hadi bakalım göreve girelim. Bütün eller güvertede olsun.
Koşullar yüzünden acil gitmem gerekiyor.
Problem ne?
Ah, Fransızlar son kazadan sonra füze teknolojilerini geri istiyorlar. Daha güvenli limanlar bulmak gerek.
Uçmak daha güvenli değil mi?
Kontrol noktasına ulaşmadan ölmüş olurum. Bir de yatırım ülke dışında yapmayı seviyorum.
Ne kadar silah lazım?
Sen kardeşim 10 silaha bedelsin. <laughs>
Şimdi Fransızlar bizim albayı biraz tehlikeye sokuyor Vice City'de. Albay da Vice City'den yatıyla beraber kaçmaya çalışacak. Biz de onu koruyacağız. Görev bu. Oyuna bir de yeni su efekti eklemişler ama ben pek beğenmedim açıkçası. Çünkü sürekli bir su efekti geliyor suya girince. Bu da insanın gözünü yoruyor bir süreden sonra. Ama kaliteli olmuş yine de, güzel. Hadi bakalım şimdi şu lavukları halledeceğiz. Fransız köpeklerini. Hocam ver bana silahımı. Neredesiniz lan?
Dağılın lan. Liman yönü nere? Ha bu taraf. Aha. Ha o bizim tekne. Güzel. İlk aşamayı geçtik hocam. Kolaydı. Aha. Burası bir tık sıkıntı. Canımız kaç? Aa bizim çelik yeleğimiz varmış. Güzel. Ön tarafa doğru git ve botlarla helikopterleri...
Köprünün altındalar.
Helikopter nerede lan? O köprünün altına diyenin sesi uzuna benziyordu lan Keloğlan'daki. Vallahi uzunun sesine benziyordu ha. Hocam gemiye çıkıyorlar ya. Oy kafasına headshot attım. Lan gemiye çıkıyorlar. 2 indi, 3 indi. 4 indi. 5 indi. Hocam benim mermim bitti. Silah yok mu ya? Heh, eyvallah. Sagolasın dostum. Ne? Sago mu? Hadi bakalım şimdi.
Allah kahretsin, helikopterleri var.
Allah kahretsin, helikopterleri var. Nerede lan? Sniper'la indirebilir miyim acaba diyeceğim de sniper'ın tüm mermisini öküz gibi harcamışım ya. Oy, helikopter görevlisine headshot. Kafama inecek. Ah. Oh, ölümden döndük yemin ediyorum. Bir tane daha mı var lan? Lan nerede ha? Oy ona da headshot. Ya baba ne ya baba headshot kralı. Kafamıza düşmezse iyi. Bitti herhalde. Oha savaş helikopteriyle gelmişler lan. Manyaklara bak. Aa vurdum. Allah çarpsın vurdum. Düşmen lazım oğlum, vurdum seni. Ha. Oy. Come on come on yeah shake your pampa. Evet. Heh. Bir an oyun çöktü sandım. Hiç çökme yaşamadım, şimdi mi çöküyor lan dedim.
Ömer, bana iyi hizmet ettin ve beni korudun. Ama biz açık denizlere ulaşmadan bizden ayrılmalısın. Deniz yatımı suya indireceğim. Artık senin kardeşim. Teşekkür olarak kabul et.
Hocam maalesef deniz
Teşekkürler albay.
Bir rica daha.
araçları garajımız yok.
Ben yokken Lara'ya göz kulak olur musun?
Aslında o kendi kendine bakabilir ama <laughs> gözün arkada kalmasın.
Teşekkürler kardeşim. Her şey için.
Hoşça kal kardeşim.
Lara'ya bakarız hocam. Bu bölüm Diaz'ın sonunu getirmeyeceğiz arkadaşlar. Diaz'ın sonunu diğer bölümde getireceğiz. Diğer bölüm 10. bölüm olması lazım. 10. bölümde Diaz'ın kökünü kurutacağız. Şimdi buralarda bir tane easter egg vardı. Bulabilirsem size göstereceğim. Neredeydi acaba ya? Şu solda mıydı? Ben bu easter egg'in de short videosunu çekeceğim bu arada. GTA Vice City'deki gizemlerle ilgili. Bulabilirsem size göstereyim. Bulamazsam da sonra shorts videosunu izlersiniz. Bu arada shortslarda arada sırada videolarımın komik paylaşımlarını yapıyorum. Arada sırada işte böyle bilgilendirici gizem videolarının gizemlerini açıklıyorum falan. Shorts kısmına da kanalıma bakarsanız sevinirim. İyi, yok bulamadım. Neyse şuradan karaya çıkak ya. Şöyle çıkarım herhalde. Dur telefon çalıyor dur. Alo. Alo.
Pekala Ömer, ben Atakan. Senin gerçekten yaramaz biri olduğunu duydum. Birileri sana aniden büyük bir saldırı yapacak. Çok büyük bir ateş ya da başka bir şey.
Ellerimle dua mı ediyorum la ben?
Ama bunu benden duymadın, tamam mı? Çok kötü bir şey olacak amına koyayım. Her neyse, duyduğuma göre birileri seni manyak delirtecek. Kendine dikkat et yani ve beni de unutma.
Ya oğlum sen rahat ol. Bir de geçen şu CJ'yi falan şey yapmışlar arkadaşlar. CJ kalk. Grove City yapmışlar. Bence bu da güzel olmuş. Zaten yorumda belirtmiştim ama videoda da belirteyim dedim. Bence gayet güzel olmuş. Oy bizim Groves ne yapıyor lan? Aa CJ gitti. Neyse ya boşver. Ambulans alalım biz gidelim. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. Ambulansla polis görevlerini yapacağım arkadaşlar. Ama ambulansla polis arabası aşırı takla atıyor. Yani mesela gördünüz mü şu an takla atıyor. Ben mesela hastayı yetiştirirken şöyle bir dönüş alsam. Allah. Bir dönüş alsam araba yıkılır yani. Hatta dur size yıkayayım. Yok lan düzeltmişler mi? Önceden takla atıyordu. Düzelmişler herhalde ya.
Düzeltmişler galiba. Neyse biz görevimize girelim. Aziz Allah şefaati ya Resulallah ezan okunuyor. Hadi bakalım görevimize girelim. Haitili gangster görevleri bitince geri dön. Ha, teyzenin görevlerini yapacağız. Vay CJ'im. Kral ya, ne yapıyorsun? Evet, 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 CJ'ime bak be. Karizma karizma. Şimdi teyzenin görevlerini yapacağız anladığım kadarıyla. Gidelim bari teyzenin görevlerini yapalım. Hocam şunu kapa. Heh. Çok kafa ütülüyor. Ablam çekil. Ha bak tak. Evet bebeğim. İşte bundan bahsediyordum. Araba üstüme düşecek. Hayır. Heh. Hocam ya. Ver lan şunu. Lan teyze nerede? Ha ileride gözükmüyor. Abim çekil. Hop aldım şunu. Oy M4 A4 gördüm orada, bırakmam. Bırakmam. Ver bakayım sen onu. Aferin sana. Şimdi teyzenin görevleri bir tık sıkıntılı. İnşallah sıkıntısız bir şekilde tam şekilde yapabiliriz. Juju kapışması isimli görev.
Merhaba. Merhaba.
Merhabalar.
İçeri gir tatlım ve ruhunu dinlendir. Büyük babanın bahsettiği koca belalı olan sen olmalısın. Senden bahseder bazen ziyarete geldiğinde falan. Ve senin adamlarından tabii ki. Şimdilerde bizden geçti artık ama sen ayakkabılarının içinde olmak istemezdim.
Buraya gelmek için bir mesaj aldım.
Duyabiliyor musun onları? İsmini söylüyorlar evlat. Fena halde seni bekliyorlar sanırım. Ne diyorsun? Peri teyzeye uğrayın. Belki bir yardımı dokunur diye, değil mi? Tüm bunlardan sonra belki bir juju yapar sana. Avukat için sana bir sihir vereyim mi evlat?
Bak şimdi tüm bunlar ne verecektin sen?
Şşş.
Ben galiba yanlış adrese geldim.
Bana bunları yap Ömer.
Teyze.
Karalar onurlu şerefsizlerdir. Benim güzel tekinlerime kafa tutuyorlar. Şimdi de polislere beni ihbar edip bazı silahlarımızı aldırtıyorlarmış. Pudraları uyuşturucu sanıyor beyin özürlüler. Şimdi iyi bir evlat ol Ömer ve pudraları Peri teyzen için gidip al.
Aynen aynen, kesin pudradır.
Evet, tabii.
Bu teyzenin olayı ne bilmiyorsanız bu teyze bize kafayı buldurtuyor. Biz de onun işlerini yapıyoruz. Polisler malları topluyor. Çabuk ol. Şu yeni mesela jantlar eklemeleri bence çok iyi olmuş ya. Mükemmel gözüküyor mesela şu an araba.
Buradan inşallah çıkış var. Bir de GPS eklemişler haritada gördüyseniz. GPS de gayet güzel olmuş. Onu da beğendim arkadaşlar. O da gayet güzel olmuş. Hocam şu radyoyu kapa ya. Bu arada kanalımıza para kazanma açıldı. O yüzden telif konularında bir tık daha nasıl diyeyim kapalı olacağım telifi. Aa, Kocaeli Hava Kuvvetleri. Amirim ben bir şey yapmadım. Allah çarpsın ben masumum. Şimdi motor kullanmak ne kadar mantıklı bilmiyorum çünkü sniper var ama deneyeceğim. Şuradan geçerim. Ah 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 ah. Ay. Ağzıma sıçtılar. Amirim. Evet. Hiç mantıklı değildi motor kullanmak. Neyse şurada araba değişikliği. Amirim önümü kapama. Şunu bir sağa bir sola savuruyorsun ya, aynaya doyamıyorum. Amirim çekilin. Ağzına tüküreyim. Lan tüm Türk Hava Kuvvetleri, Türk Kara Kuvvetleri buraya gelmiş. Bu ne lan? Ay! Polisin içinden geçti lan. Oğlum oyun çöktü sandım bir an. <laughs> Oyun çöktü harbiden. Bok yedik, bok yedik, bok yedik, bok yedik, bok yedik. Vallahi bastım, vallahi bastım. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ah ah. Bokum çıkacak ya. Arkadan bana ah. Hah hah hah. Koş. Oh. Bitti. Ne biçim görev arkadaş? Dur yolcu, ver o arabayı.
Call this socialism in action.
Oha, fren sistemine bak lan herifin. Nasıl öyle durdu? Radyoların sesini olabildiğince kıstım. Hem telif yemeyiz hem de arkada böyle müzik toru olur diye. Hadi bakalım diğer görevimize girelim. Bombalar ney? Uzağa. Oğlum bu font ne biçim font ya?
Aa, üzgünüm, galiba yanlış adrese geldim.
Gel içeri ve biraz çay iç. Ruhunu dinlendirir. Benim için bir şey mi var orada Ömer?
Evet.
Teyze arkadaki kuru kafalar kimin kuru kafaları?
Burası bana çok tanıdık geldi. Sanki çocukluğumun bir simgesi gibi, dejavu gibi yani.
Bak Ömer, senin için bir şeyler fısıldayacağım. Kulağını iyi aç, tamam mı?
Seni tanıyor muyum ben?
Karaların uyuşturucu satmak için denizler arası ulaşımda kullandıkları tekneleri çok hızlı. Bu onların geçim kaynağı. Senden isteğim o tekneleri havaya uçurarak onların sonlarını getirmek. Hepsini pişmiş tavuğa çevir.
Tamamdır. Onu içince zaten
Evet, çay için sağ ol.
o çayı içince bize bir şey oluyor. Artık içinde ne varsa bilmiyoruz. Uçan bombaları taşıdığım minibüse git. Aa, bu görevi biliyorum lan. Bu görev bir tık sıkıntı gibi ama hallederiz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Hop DJ. Evet hadi bakalım geldik. Toffan minibüsüne binelim. Öldüreceğimiz herifler burada. Kübalıları öldüreceğiz. Bizim adamlarımızı yani. İspanyol'un adamlarını öldüreceğiz. Şimdi hocam bu nasıl uçuyordu? Bu nasıl kalkıyor? Ha tamam. Hayır hayır hayır. Ha. Oğlum bu ne biçim? Sol mouse. İptal etmek için 0. Bir bomba bırakmak için num 0 tamam. Bak şimdi izle izle izle. Ağzına tüküreyim, kendi arabamı patlattım. Malım ben ya. Kaçmaya çalışıyorlar, buna izin verme. Hocam ya, hocam ya. Çok malca sıktım. Durun durun bekleyin, işte buradayım, merak etmeyin. Bok gibi yapışacağız Allah'ım. Aa, birini aldık, birini aldık, güzel. Hocam ben bunu yaparım ya, sıkıntı yok. Şimdi yapamadık ama diğer şeyde kesin yaparım. Şimdi de yaparım lan belki, bir dakika. Nasıl o kafasına düşmez ya? Heh düştü tamam. Hayır. Uçağım hiç kalmadı mı? Heh bir tane daha var. <clears throat> Tamam ya, yaptık yaptık, sıkıntı yok. Şöyle. Hocam bir tek uzaklaştı ama inşallah yetişiriz ya. Aa görüyorum bak buradan. Ta buradan görüyorum lan, bak nereye gitmiş ta. Yetişiriz yetişiriz, sıkıntı yok. Ordular. Hocam inşallah görev başarısız olmaz ya. Aç apaçık denizde oğlum. Başarısız olmaz olmaz. Şimdi bunun arkasına yanaşalım ki arkadan koyacağım buna.
Oğlum bu niye geri dönüyor peki? Abi çok düzensiz. Bu ne yapıyor? Ha düşeceğim. Al lan. Köpek seni. Patladı patladı. Ha. Bir ya da fazlası arabayla kaçıyor. Buna izin vermemelisin. Sen rahat ol. Şimdi şuradakilere bir bomba atayım. Ondan sonrakileri de arabalıları da tak diye alacağım, izleyin. Burada kaç kişi kaldı? Ha, burada kimse kalmamış. Tek bir arabalı kalmış. Güzel. O zaman bombayı düzgün atmışım ilk başta lan. Hangi ne araba? Ha, Hermes'miş. Hocam bu sağa dönecek kesin. Ben şöyle ah ah ah. Ah! Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Çok bağırdım, kusura bakmayın. Hocam aşırı zor ya. Hocam i lan kontrolleri unuttum. Al lan. Böyle koyarlar. Hadi bakayım aslan parçası hadi. Yallah habibi. Come to Dubai. Elbiş Başra. Devamı neydi lan onun? Öyle bir şarkı yoktu da neyse ben uydurdum. Şimdi teyzenin diğer <laughs> göreviyle devam edelim. Şu teyzenin görevlerini bir an önce bitireceğim. Çünkü zaten cidden sıkılıyorum. Motorluya da ufak bir koyduk. Ufak ama çok değil. Sniper katliamı. Hadi bakalım. Burada da yine Haitilileri öldüreceğiz.
Merhaba. Alo.
Yok.
Buralarda birini arıyordum da.
Aç görünüyorsun Ömer.
Seni sanıyor muyum?
Az sus lan. Daha öğrenmen gereken çok şey var Ömer. Çocuklarım karalarla bir savaşa gitti. Ama silahları olmadan.
Bizim Ömer'in tipine bak, ağzı açık kalmış.
Ama karalara bir sürprizimiz olacak. Onlar sokaklarda yumruk yumruğa dövüşürken sen de şu sniper'ı alacaksın ve onları taşaklarından vuracaksın.
Zombi gibi.
Kimse seni görmeyecek ve duymayacak. Bak Ömer, bunu benim için yaparsan sana daha fazla yük olmayacağım.
Tamam teyzeciğim.
Oğlum mesela bu oyunda sonra gelip şu teyzeyi öldürsek ne güzel olur ya. Çok içimde kaldı. Koş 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 koş. Bu savaşı kazanmalıyız. Bütün Haitilileri öldür. <clears throat> Oğlum bizimkilerin ismi Haitili miydi? Bizimkiler Haiti'ydi değil mi? Karşısı Küba mıydı? Yok, bizimkiler Küba mıydı? Karşısı mı Haiti'ydi? Hop selamünaleyküm. Oy, bunu da başka kimse de göremezsiniz. Yanlışlıkla benim adamları öldürdüm herhalde. Bizim adamlar hangisiydi lan? Şunları öldüreceğiz değil mi? Yanlışlıkla galiba bizim adamı öldürdük ya. Hocam bizimkiler 3 kişi kaldı, boku yiyeceğiz.
Adamlar katanayla geliyor. E bizimkiler kalmadı. Bizimkilerin boku çıktı. 1 vs 10 atacağız. Hay sokayım ya. Neyse paralarını alalım. Motorla bizim herifi öldürdük ya. Şansa bak. Çekil lan. Neyse ben böyle sniper kasarım hocam. En kolay sniper kasma görevi ya. Geç geç geç. Ver hocam bana motoru. Bizimkiler yok. Düşmanlar Haiti'ymiş. Bizimki Kübalı. Allah dur, yanlış yere geldik. Hocam çok geç kaldık ya. Bizimkiler öldü. Yanlış yere geldim. Kafama tüküreyim. Yanlışlıkla bizim adamı öldürdüm yine ya. Ay sokayım böyle işe. Aha bizimkiler halletti. Anasını avradını. Şu katanalıyı alayım. Heh. Güzel güzel bu sefer oldu. Yes böyle koyarlar be. Let's go. Şu katanayı alayım hocam. Katana Zero. Tak tak. Hop Kadir Şeker gameplay. Oy. Gel lan buraya. Sen nasıl kadını döversin ha? Sen nasıl kadına vurursun? Hocam bu ağzına vurduğum ya. Bak mesela koşarken şunu eklemişler. Yürürken çok güzel bence. Şu kameraya bak ya. Kim arıyor? Alo.
Ömer, Ömer sakın bir daha buralarda gezme. Artık seni buralarda görmek istemiyoruz.
Ablanın evine silahlı baskın. Hadi bakalım. Mafya 1 yan görev bu. Hatırlar mısın Mafya 1'de? Tamam ölmüştür herhalde, hadi gidelim. Lan ağzına tükürdüklerim ya.
Öyle ama kardeşim yani.
Yeşilli mi ver kafam güzel olsun. Neyse arkadaşlar bu bölümde burada kalalım. Bu bölümde teyzenin görevlerini yaptık ve bitirdik. Bir sonraki bölümde buradan hikayemize devam ederiz. Bir sonraki bölüme kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Güzel bir şarkı giderdi.
Videoyu beğenseniz beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Görüşürüz. Islak ıslak. Hadi bakalım. Görüşürüz.